Arkadaşlar merhaba. T S K B'nin bilançosuna bakacağız. Evvela burada her şey çeyreklik. İkincisi de ben konsolide bilançolara bakıyorum arkadaşlar. Hep bütün bilançolar benim konsolide. Solo değil diye dolayısıyla farklı rakamlar görebilirsiniz. Onu izah edeyim. Şimdi diğer şirketler gibi olmadığı için net döviz pozisyonundan başlayacağız. Net döviz pozisyonu e, eksi doksan bir milyon arkadaşlar. O da öz kaynaklarının sıfır nokta otuz dördüne denk geliyor. Çok ciddi bir rakam değil. Dolardaki hareket şirketi çok da fazla etki etmez arkadaşlar. Hasılattan başlayalım. Hasılattan başlamadan önce şu videoyu durdurun. Şu yasal uyarıyı da okuyun arkadaşlar. Hasılat geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde otuz nokta beş hasılat yaparken şu anda bu oran otuz bir nokta dokuza yükselmiş arkadaşlar. Hasılatta minimum büyük, biraz yükselme var. FAVÖK'e bakırsak geçen yıl bu zamanlar on altı nokta yedi iken şu anda on iki nokta doksan sekize hafif de olsa bir gerileme olmuş. Net kâra bakalım. Net kar geçen yıl bu zamanlar dokuz nokta seksen sekiz oranda zarar açıklayan şirket şu anda on nokta on dokuz olmuş e, net kar. E, FAVÖK hariç diğer kalemler iyi gibi gözüküyor. Çeyreklik öz kaynak büyümesi on dört nokta otuz altı. Ee, ancak bunun dört nokta on yedisini yeniden değerlendirme yapmış arkadaşlar. Yani bu haberiniz olsun. Ee, geçen yıl yıllık öz kaynak büyümemiz yüz dört nokta dörtmüş. Şu anda altmış bir nokta altıya gerilemiş. Bir önceki çeyrek de altmış altı nokta birmiş. Ee, sevgili arkadaşlar, buradaki öz kaynak büyümesinin e, pozitif olup buradan negatif olmasının e, şeyi e, ölçtüğümüz rakamlar farklı arkadaşlar. Siz e, normal öz kaynakla ölçüyorsunuz. Ben birleşik öz kaynakla, yani temettüyü falan da dikkate kattığımda böyle sonuçlar çıkabiliyor. Onu söyleyeyim. Sonuç itibariyle arkadaşlar bakalım e, minimum fiyatımız neymiş? yirmi bir on iki iki bin yirmi birden bu yana minimum en düşük fiyatımız bir yirmi dokuzmuş. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde iki yüz doksan yedi büyürken fiyat yüzde sekiz yüz elli giderek öz kaynak büyümesinin neredeyse üç katına ulaşmış. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı iki yirmiymiş. Şu anda dört elli yedi, en düşüğün iki nokta sıfır sekiz katı yukarısında. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır kırkmış. Şu anda bir yirmi yedi, o da en düşüğün üç nokta on yedi katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi üç otuz iki. Ee, çok da düşük bir rakam değil arkadaşlar. Çünkü enflasyonumuz elli. ikinin üstündeki her rakam yüksektir benim için arkadaşlar. Onu size söyleyeyim.
Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Ölçüm yapmadan önce bilanço geldiğinde on üç lira on iki kuruşmuş. Oradan yüzde altı nokta altmış üç aşağıda, yani bilanço zirvesinden de yüzde altı nokta sekiz aşağıda. Şunu büyütürsek acaba başımıza iş açar mıyız? Bakalım. İki rakama çıkaralım. Evet. Sonuç e, itibariyle şimdi bir takım ölçümler yapıp şirkete değer biçeceğiz e, sevgili dostlar. Defter değerimiz, yani birim başına düşen öz kaynağımız dokuz altmış yedi. Bu şirketler enflasyon muhasebesi yapmıyor. Onu da size hatırlatayım. Onu mevcut büyümeyle yüzde altmış bir nokta altı oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı kazancınız beş lira doksan altı kuruş olacak. Bu beş lira doksan altı kuruşu kazanmak için şirkete ne veriyorsunuz? on iki lira yirmi beş kuruş. Bunu şirkete değil de gidip una, yağa, şekere, tuza yatırsanız kazancınız yedi lira kırk beş kuruş olacak. Yani alternatif getiri şirketin getirisinin bir nokta yirmi beş katı. Böyle durumlarda ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Olması için ne lazım? İki tane koşul lazım arkadaşlar. Ya öz kaynaklarınız daha çok büyüyecek ya fiyatınız aşağı gelecek, bir denge noktası olacak. Öz kaynaklarımız daha büyüyecek, ne kadar büyüse iyidir? Gördüğünüz gibi yetmiş yedi nokta bir oranında büyürse öz kaynaklarımız, o zaman fiyatımız on iki yirmi beşte anasının ak sütü gibi helal olur. Yok böyle büyümeyecekse, ki benim beklentim neymiş? Ben şöyle bakalım. Evet, benim beklentim stabil bir şey olacakmış arkadaşlar. Onu da size belirteyim. Ee, dolayısıyla eğer stabil olacaksa altmış bir nokta altı, o zaman fiyat dokuz seksen olsaydı biz ne konuşacaktık? Bakın fiyatımızı değiştirelim. Ne olacaktı? Şirketin getirisiyle o parayı enflasyona yatırdığınızda aynı geliri elde edecektiniz. Demek ki iki tane koşul varmış arkadaşlar. Koşulumuzun birisi ya yüzde yetmiş yedi nokta bir büyümesi. Ben bunun olacağını sanmıyorum. Ee, bu şekil veya daha aşağı bekliyorum. Yukarı ve yetmiş yediyi mümkün değil, beklemiyorum. Ya da fiyat dokuz seksene gelecek, denge fiyatı olacak. Peki dokuz seksene gelse, denge fiyatı olursa e, ne yaparsınız? E, buradan mı almak lazım? O sizin bileceğiniz iş. Buradan alırsınız, almazsınız. Ben her şeyde olduğu gibi yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz bir iskonto isterim. yüzde yirmi iskonto istemeden, almadan da zaten pozisyon almam en az minimum yüzde yirmi e, iskonto istemem lazım. Bu beni korur arkadaşlar. Gelecekte herhangi bir aksiliğe karşı korur. O fiyat da yedi seksen dörttür. Ama yok ben yüzde on istiyorum diyorsanız da sekiz seksen iki makul fiyattır. Zaten dokuz seksen üstteki her fiyat seni enflasyon ve faize ne yapacak? Mağlup edecek.
E şimdi canım buradan fiyat giderse ne olacak? Arkadaşlar ben hiçbir şeye fiyat gitmez demiyorum ki. Etmez diyorum. Gitmez demiyorum ya. Gitmez demek için kahin olmak gerekir. Borsada her şey bilançolar hareket etmiyor. Farklı dinamikler var borsanın. Değil mi? Parası olan birisi alıp götürebilir, konjonktür gereği, bilmem ne falan. Bir sürü fiyatları etkileyen faktörler vardır. Dolayısıyla fiyat alıp satmıyorum ben. Bilmiyorum yani fiyatın nereye gideceğini. O konuda ahkam kesmeyeceğim. Fiyat düşer çıkar. İşte düşmüş on üç nokta on ikiden yüzde altı nokta altmış üç geriye gelmiş. Ee, ben bunu söylemem mümkün değil. Zaten ben on üç on ikiden de ölçmüyorum. Bak on iki şu anki fiyatıyla ölçüyorum. Şu anki on iki yirmi beşle ölçüyorum. Değerlendirme böyle yapıyorum. Dolayısıyla bilmiyorum ben fiyatın nereye gideceğini. E, ne yapıyorsun? Ben değer alıp satıyorum arkadaşlar. Fiyat alıp satmıyorum. Değer, değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçları olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama değer diyorum. O da dokuz seksen. Bunun üstündeki her fiyat beni enflasyona ve faize ezdirecek. Onun için değer bu. Patapat durumu. Yani ister faiz yatır, ister enflasyona, istersen şirkete yatır. E, dengede olacağım bir unsur. İşte o onun değeridir arkadaşlar. Soyut bir kavramdır. Zaten somut değildir yani. Bu nedenle dokuz seksen üstündeki her rakam e, beni enflasyona ve faize yendireceği için bir iskonto isterim. dokuz seksenden de risk iskontosu. Geleceğe yönelik. Herhangi bir belirsizlik durumunda ben ne kadar iskonto isterim? Ben minimum yüzde yirmi isterim. Yani minimum böyle bir şirkette. E, ve de bankaların en iyi bilançosu bana göre şu ana kadar gördüğüm. Onu da size söyleyeyim. E, o da yedi seksen dörde denk gelir. Gerisi de size kalmış. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Kar da sizin, zarar da sizin. Tuşlara da siz basıyorsunuz. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.